Hazır mıyız?
Ozan gelecek, Ozan gelecek mi?
Ozan'ı aramadım. Ozan'ın şeyi yok ki. Alakası yok ki.
Ha, o da doğru. Ha, o da doğru. Okay. Hadi.
Şimdi önce
Let's go.
Hmm. Küçük küçük alıştırmalar.
kötü şansımızı atıyoruz.
Hı hı. Bir anda şey değil mi?
Ama şu anda içimde iyi bir şans hissediyorum.
6 tane static mist.
O yüzden ilk önce buraya basacağım.
<chuckles> Abi hesabında ben açayım istedim.
<laughs> Oha!
<laughs>
Ya, o.
Basıyorum.
Let's go.
Bas.
Bas.
Açılışı yapıyorum.
Hadi bakalım. Let's go. Let's go.
Bastım. Hadi.
Yeah.
Oh, oh, ne, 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 ne,
Lan. Lan.
Tekte de gelmez ama abi.
ne, ne?
Lan.
İlk de
Hayır, ne, bu kim, bu kim, bu kim,
Ah,
Aa.
bu kim, bu kim?
Who is this?
oh.
Who is this?
Sana iyi oldu. Bana en azından güzel bir karakter.
Sen kimsin?
Hey, bir dakika. Bir dakika. Tamam doğru videodayız. Dur, abi, onu videodan sonra konuşacağız.
Of, of, of,
Onu videodan sonra konuşacağız. Evet. Saflı yapacağız.
Double olabilir, double olabilir. Let's go abi.
of.
Yok.
4, 5, 6, 7.
Neyse, early 10 işte 50-50 kaybettim. Şimdi telefonum çalıyor. O kadar şanssızım ki şu anda. Hemen geliyorum.
<laughs> Yayını kapat artık.
Harika.
Yemin ederim 32. O öpücük öpücük gönderiyor. Sarıyor. O kıvrak karaktere benziyor.
Öyle zaten. Ama
Alo. Alo, alo, alo.
Alo.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ha, evet.
Abi double gelmedi abi.
Bak 10'lu da şu anda 17'de çıktı bu Verina.
Evet.
Tamam mı? Sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam. Bak şanslı hissediyorum demiştim.
Yes abi.
Şu anda bir tane daha atacağım.
Aa, yok.
Aslında şu an başlıyoruz abi değil mi abi? Şu an başlangıç.
Evet, şu anda bir tane daha atmak istiyorum. Aletler var. 4 yıldız.
Evet abi.
これはこれはごひいき様。
Hmm. Aa şey.
今日は何がご入り用で？
Abi hoş geldin. Abi hoş geldin.
Güneş sever mi?
nefret ettiğim karakter ya.
<laughs>
Mavi mavi, masmavi, bence mavi gibi duruyor şu an.
Hayat zor. Oh.
Oha, oha, tamam.
Oh.
Bir sürü çöp, bir sürü
Süper.
Şimdi
çöp o.
şöyle bir tane şöyle Radiant Tide şunu alıyoruz.
Lanet.
Tamam.
O parayı görün.
Sonra buraya gidiyoruz. Onlu tabanca lazım. Tabanca alıyorum.
Tamam.
4 standartları geçiyorum.
Tabanca çıkmadı. Evet geç geç.
Sıkıntı.
Tamam. Hayat.
Bakalım.
Hayat.
Mor.
Hayat.
Mor. Oha.
O, oha.
Okey, güzel güzel.
O iyi geldi lan.
Sanhua da S6 değilmiş. Silah banner'ından 2 tane 4 yıldız çıkarmam da komik oldu. Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Evet. Hop.
Cheesy'ye hoş geldin abi. Hoş geldin.
Ne, sürekli silah karaktere geliyor bu arada abi. Demek ki silah okey falan.
Tamam.
<laughs>
Kötü şansı berbat bir şekilde attık şu anda. Ya çok iyi bir şekilde attık abi. Şimdi silaha geliyoruz.
Tabii.
Silahı garanti alıyorum şu anda. Tık tık.
Diyorsun.
Evet.
Diyorsun.
Let's go.
Diyorsun.
Aldı şu an.
Diyorsun.
Şaka yaptım. Bundan sonrakinde.
Hadi.
<laughs>
70'e gidiyoruz buradan piti. Marchato.
70 bitti. Hadi. Hadi Gökdeniz. Oğlum. Hadi oğlum yaparsın. Yaparsın.
Gökdeniz o kadar şanssız ki o bile küfür çıkabilir bu arada. Hani o...
Dur bakayım.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Aa, dur.
Şimdi zaten garanti gelecek yani.
Let's go. Let's go. Let's go.
Abi.
Aa.
80!
正義の味方しかここに参上。
Gökdeniz yapma.
80. <laughs>
Gökdeniz. Gökdeniz yapma oğlum.
Evet.
Gökdeniz.
Evet. Evet.
80.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gökdeniz bu böyle giderse var ya.
Sıkıntı yok abi.
Müşteriler
Sıkıntı yok.
Bana güvenebilirsiniz abi.
patlayacak var bak.
Bana güvenebilirsiniz. Şimdi güzel yanı.
Oğlum patladık sanki.
Şunu şöyle alıyoruz. Kar ediyoruz.
Aldı şu an. Şu an aldı. Şu an aldı.
Buradan bunu gömüyoruz. 480 ödüyoruz.
Evet abi.
Hoş geldin.
Oo!
Let's go. Let's go.
Bu zaten her türlü gelecekti bu arada. Garantiydi yani şu an. 80'e gittim.
Abi yok 81.
Yani.
pitide geldim abi.
<laughs> Oha.
Evet, güzel.
<laughs>
Bence 99'a geldi.
Abi o evet.
Ben de şunu açayım.
Hoş geldin kılıç. Firestorm. Ananı satayım kılıca bak.
İyi.
Firestorm.
Let's
Şimdi
Ha, kılıcımızı aldık ya.
go.
Carthetyia asıl pullar başlıyor. Gömdüm.
Hadi.
Gömüyorum.
Al geldi şu an.
Alıyorum. Alıyorum.
Şaka yaptım. Bundan sonrakinde.
Alacağım. Alacağım.
過疎研究員所属
Yemedim.
Kral hoş geldin.
略史よ。
Ama Selim'inki geldi.
この 出会い。
Selim'inki geldi.
<laughs> Selim abi.
過疎研究員所属
Severiz.
Selim?
略史よ。
これは こ れは
Geri
Bir daha gel.
ごひいき様。
geldi oğlum.
O ne?
今日は何がご入り用で？
Abi no.
What the hell? Aizen planlamıştı.
Okey.
Bu salak gelmesin olur.
Aizen planlamış kanka. Aizen planlamış.
3 tane tamam. Şimdi Kaan sana soruyorum.
Okey.
Standart mı? Bura mı?
Standart.
Standart. Kaç tane?
2. Bundan sonrasında bir tane daha.
5 yıldızı alalım, standartı kapatalım diyorsun.
もう大丈夫。
Aynen abi.
Hayat zor.
Aha Lumin yoktu lan.
Al, al sana bir tane hamster kadın.
Allah razı olsun. Hadi hamster.
<laughs>
Level.
Hamster.
Hamster. <laughs>
Hey, hey.
Hamster. Tamam.
Bravo, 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 bravo.
Güzel. Bir tane daha atıyorum. Şimdi tabancayı alıyorum.
Abi, alamadık abi.
Oo, oo, oo.
Tam bu hard gidiyoruz şu an. Çok bir iğrenç bir olay. Bütün şansımızı harcıyoruz aslında. Tam Barbar'dan bir tane daha Hamster.
Lumi'den bir tane daha geliyor.
<chuckles> Hamster. <chuckles>
Hamster.
Şu an edit yapsak oraya. Sadece hamster meme yapıştırsak. <chuckles> Hamster.
Hamster. Şimdi Cartesia'ya geçiyorum.
Let's go abi.
Gel. Gel buraya gel.
Hadi bakalım. Let's go.
Buraya gel.
Erken piti, erken piti.
Hadi. Hadi. Ah.
Abi hayır.
Kaç?
Aa, yakındı.
30 mu? 40 mı? 30 ya da 40 olması lazım.
Yakındı. Yakındı.
Sağ <laughs> Mavi mavi.
Senin burada ne işin var? <chuckles>
Çok mavi, çok mavi.
What the hell? <chuckles>
Standart şey. Son onluğumuz var standartta.
Alperen abi karar versin bunu.
Ben mi karar veriyorum? Düşüneyim. Çek. Karakteri çek. Hadi. Aldın.
Ha, aldım.
Aldın.
40.
Aldın. Aldın.
40 yapar.
Net al.
Hadi.
Net al.
Aa, yapmaz.
Yapmazmış evet.
Aa, ah be.
Oo, çok şanssız ama. Hard diye gidiyorum seni. Ah.
過疎研究員所属、略史よ。
Kaybolan umutlar olduk.
Hayat zor.
<chuckles> R6 abi, R6 abi.
Tamam. Şimdi Selim abi. Standart mı? Cartethyia mı?
Cartethyia.
Cartethyia.
Sesi kesildi adamın kartı. <chuckles>
Aha.
Holy shit.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok.
漂 泊者、久方ぶりね。
Hoş geldin Sanho'ya. Seni fulluyoruz.
Sanho'yu fullledim. Sanho'yu fullledim. İyi
Tamam
Bir onu
tarafına bakarsın.
fulleme.
fullememiştim zaten.
<chuckles>
Emeklerimin karşılığını vermeyecek misin?
Silahtan
Akdeniz. Şey.
silah ondan sonra abi.
Baldur's Gate büyüsü. Baldur's Gate büyüsü. Baldur's Gate büyüsü.
<laughs> Baldur's Gate.
<laughs>
Baldur's Gate büyüsü yapmadın oğlum.
Hayır hayır, bu standart. Bu arada 70 taneden gelmedi standarttan.
Standartta yapmasın ya. Standartta gelir şimdi bu.
Öyle bir komiklik var şu anda.
漂 泊者、久方ぶりね。
Oha!
Bu karakteri sen fullüyorsun.
<laughs> Sabahın fullendiğini gördük abi şu an. <chuckles>
Evet. Hani ben fullendim kardeşim diye geldi.
Evet bayağı bayağı.
Ne diyeceğim bu arada? Tekte çıkartırsam güzel olur.
Ha. Ha.
Evet.
<chuckles>
Evet, hadi bakalım.
Mikail Yamashita mama mama Mikail Yamashita mama.
Aa, gelmedi.
Abi, olmuyor.
Gelmedi.
Baldur'un kapıları çalışmıyor abi.
Abi.
Baldur'un kapıları açıldı.
Şu an bayağı hard pity'ye gidiyorum bu. Hard pity'ye gittim yani.
Hı hı.
Kral sen ne yapıyorsun ya?
Aa, reis geldi. Seni iyi tanır.
Lan! <laughs> Yok izlemedin abi, bir tane daha izle.
En komik kulları şu anda bu ya.
What the fuck? Nasıl böyle bir şey olabiliyor lan?
Of.
Sen sana dur bir şey soracağım. Cartethyia sub DPS mi DPS mi support?
DPS main DPS.
Main DPS.
Hadi. Hadi.
70.
Aha! Let's go!
Cartethyia 1.
Let's go.
Double olabilir.
Let's go!
すでに大海原に沈んだ。
Reis geldi, reis geldi. Hayırlı olsun.
この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
Gökdeniz'im hayırlı olsun. Değdi Gökdeniz'im. Değdi.
Oha, bir animasyondan bak.
Değdi Gökdeniz'im. Değdi. Tamam. Neyse, karakter ve silah aldı. İyi tarafından bakarsak şimdi daha fazla çıkarmaya çalışacak.
Hadi.
Bakalım çıkartabilir. Hadi oğlum.
Hadi. Seni istiyorum Cartethyia. Haochi olur.
O-
いつものおしゃべりタイムね。
Seviyoruz, seni de seviyoruz.
今回 のお悩 み は
Başım döndü. Şu an o kadar fazla takım satıp verdim ki. Hadi. Bastım zıpladım ayağa. Hadi. Hadi.
Yaptın, yaptın.
Hadi, hadi.
Yaptın, yaptın.
Ver. Ver.
Yaptın.
Hadi, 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 hadi.
Ulan.
Hadi. Vermen lazım.
Elle elle kaybetme ihtimalimiz de var.
Vermen lazım.
Abo.
Aa, hoş geldin, hoş geldin.
今日は何がご入り用で？
Herkesi full.
Hadi,
Herkesi fulledi gerçekten.
Hadi, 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 hadi.
流れ息を頼りにここまで来ました。これからの旅は
Abiler yardım edin. Gelmesi lazım. Çok uğraştım.
Yardım ediyorum. Şans.
Senin için 2 hafta. Hadi.
Şansım seninle. Yaparsın. Let's go. Yok.
Hadi.
Ya gerçekten başımı kaşıyorum şu an.
Aa, ya
Daha da kötüye gidiyor. Daha da kötüye
10, 10.
泥棒 ご ときに捕まるとでも思った？
Ha, bu karakteri
Fullledim zaten. Fulllememişim Allah'ım. Hadi.
Kaç? 4 tane, 3 tane mi çıktı? 4 tane mi çıktı?
Bir tane kaldı.
Bilmiyorum. Bastım, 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 bastım.
30. piti.
Hadi. Hadi. Sarı duruyor. Mormuş.
Abi. <laughs>
Tamam bak. Sakin oluyoruz.
過疎研究員所属略しよ。
Kartetya. Cartethyia. Sakin oluyoruz. Tamam.
Gökdeniz sen onu alırsın. İnanıyorum ben. Bir şey yapacağına. Ben okeyim yani.
Alamayacağıma inanarak basıyorum ben şu an.
En çok sevdiğin şey ne?
Çok sevdiğim Cartethyia. <laughs>
Onun üzerinde en çok sevdiğin şey ne?
正義の味方しかここに参上。
Yüzü. Yüzü.
O zaman onun yüzünü düşünerek basmana ne basmaya ne dersin?
過疎 研究員所属。略しよ。
Hep düşünüyorum hep.
Tamam, daha çok düşün. Motto. Demek ki iyi düşün.
Daha çok düşün.
İyi düşünemiyorsun. İyi düşün. İyi düşün öyle bas hadi. İyi düşün öyle bas. İyi düşün öyle bas. İyi düşün öyle bas. Bekle dur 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 dur. Bak. Kareyi okşa. Confirm karesini okşa. Okşa onu. Okşa. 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 Bak geliyor. Bak. Bak. Bak ben de sana Cartethyia. Bak geliyor. Ah be.
73'e gidiyoruz abi.
70 mi?
70'e gidiyoruz bundan sonra. 60 bu.
Harbi mi? Tamam. Bak. Gözümü kapatıyorum.
過疎研究員所属。
O.
略し よ。
Ha, tamam.
Gözümü kapatıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Wish sırasında kulaklığı da kapatacağım. Wish bitince geri açacağım. Bana söylemek.
Tamam. Okey.
Hadi.
Tamam.
Okey.
Okey. Okey. Okey.
Açtım.
Dur.
Alo.
Aç. Tamam. Tamam. Gözlerini açık tut, tamam mı?
Hatta bir şey diyeceğim. Ne yap biliyor musun? Gözlerini kapat. Sadece sol klik bas. Ama yavaşça.
Bir saniye diyeceğiz.
Ya dememize gerek yok zaten, anlar.
欲をなくせば心は自然と静まる。
Alper abi çık git ya. Alper abi çık git.
人は自然と悟りを開く。
Çocuk yine 50-50 kaybetti, inanılmaz ya.
Neden? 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 Şerefsiz. Neden? Neden? Gel, gelmezsen, gelmezsen şerefsizsin, gel.
Mesaftan.
Hay Allah.
Ha, iki kere 50-50 kaybettim. İki kere 50-50 kaybettim. İki kere kaybettim.
Bomba
Şu an şimdi sen mi diyorum kendini.
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
Abi. Kaybettince istediğin kadar söylersin.
Of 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 of.
Ben şey seviyorum hadi.
20.
Aa, haydi.
Abi gel artık gel gel. Aa.
30 sayısına güveniyorum, tamam mı? Bak bu 20 idi.
Tamam.
Bu 20 idi.
Aha.
Tamam mı? Bu 20 idi.
Yo, hoş geldin. Seni fulledim galiba.
泥棒ごときに捕まるとでも思っ
Gerçekten.
Kulenen çıkmıyor değil mi daha?
た？
Yapıyor bir de.
Kulenen daha çıkmıyor değil mi?
He?
Kulenen daha çıkmıyor değil mi?
Çıkıyor.
Ah shit.
Çıkıyor abi.
Ulan karakterden ben iki tane alabiliyorum zaten.
Ah shit.
<laughs>
<laughs> Böyle giderse evet.
89. Her türlü.
Oo.
Kuduruyor.
Dragon.
Gözümü kapatıyorum. Kulaklığı kapatıyorum.
Hadi.
Sakinim. Basıyorum. Sakinim.
Hadi.
Kulaklığı kapattım. Gözümü kapattım. Görüşürüz.
Hadi. Hadi. Damn.
I'm gonna I'm gonna
Açtım. Açtım. Merhaba.
こ れはこれはごひいき
Şey şu an
Alto.
様。今 日は何がご入り用で？
hayat zor. Hayat zor.
Dur.
Hayat zor.
Alto.
Hayat zor.
漂白者、久 方ぶ
Hayat zor.
Sanhua hoş geldin.
りね。これ。
Bu gidişte artık hakikaten bu arada yani sadece yan çarlardan kasacak adamım.
Oh. Bak abi çok böyle sakin bir adamım.
Hı.
Hiç umurumda değil. Çıkmış çıkmamış. Zaten ben iki tane alıyorum karakterini ya. Umurumda gibi.
Evet. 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 Evet.
Umurumda, umurumda, tamam mı? Umurumda.
Eyvallah.
Umurumda.
Şimdi şimdi
これはこれはごひいき様。
Oğlum
今日は
Gökdeniz'im.
118 tane çıktın.
何がご入り用で？
118.
Şimdi Gökdeniz'im.
Alto git artık.
Gökdeniz. Bir tavsiye geliyor. Hazır mısın?
Açayım bir kırtasiye mi abi yoksa?
Ama bu espriden sonraki geleceği varsa da gelmez abi.
<laughs> Şu an geldi bu arada.
<laughs>
Geldi.
Evet.
Bak.
Allah razı olsun.
Evet.
Ben dedim.
Sonunda.
Ne geldik ama niye şey çıkıyormuş ne gülerim burada var.
Slow.
Yok be, kaybetti zaten anasını satayım.
Slow.
Kazanacak.
Slow.
Şu an %100.
Yavaş.
Yüz mü?
Çok yavaş.
これはこれはごひいき
Sakince.
Al.
様。
Alto
A
今日は何がご入り用で？
git. <laughs>
Adam öldürelim mi?
Allah Allah.
Aha.
Hoş geldin.
Aha.
Hoş geldin.
風をまとう冠は、すでに大海原に 沈んだ。
İyi. Güzel. Etti 4 tane. Şu an 4 tane 4 tanesi oldu.
この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
Oh. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bir tane daha çıkarmamız lazım Gökdeniz.
SS bir tane daha.
2 tane daha çıkarmamız lazım.
過疎研究員所
Hadi.
Oo çok güzel.
属、略史よ。
Oo şansıma bak lan. Bu ne lan?
この出会いの意味を見。
Oha.
Ben bu gidişle bu arada sadece satın alarak
Şimdi. Kaç wish ve hayal.
Bir tane.
Kaç wish ve hayal.
Son bir tane hard 80'i. 80 şu an beraber.
Bak. Şu anda 50-50 kaybetmezsem tamam mı? Alıyorum.
Bir tane daha. Kaç oluyor?
50-50 kaybetmezsem bir tane daha alıyorum.
R2.
Wuthering Waves. Seninle acılı tatlı anlarımız oldu.
Ve
Hepsi tatlı oldu aslında. Çok güzel oyunsun.
<chuckles>
Bana bunu vermen lazım Wuthering Waves.
hadi bakalım.
Bana bunu ver. Elim ayağım titriyor.
Hadi bakalım.
Şu an başım dönüyor.
Tamam. Hadi bakalım.
<chuckles>
Kötü şansımı atıyorum 300. Aa.
Atmasaydın keşke.
<laughs> Hoş geldin
Keşke atmasaydın.
Vallahi keşke.
kral. Yok yok, sıkıntı yok.
Keşke atmasaydın.
Zaten bu 71 yani. Bunda gelmeseydi söverdim ya. <laughs>
<chuckles> Bir anda yine sarı değil mi abi?
Aynı şey değil ki yani.
Tamam.
Yok sadece tabancayı şey yapıyor, istiyor o yüzden.
Bak. Şu an böyle 40 wish'im var. Tamam bak. 10.
Okay. A
Aa, geldi şu an bu arada. Erken.
10.
Abi şaka yaptım. Bundan sonraki de. <chuckles>
Selim ne hissediyorsun bunda? Bir dahakinde.
Bunu şu anda Aalto istiyorum.
Gel. Okay.
過疎研究員所 属略史よ。
Baiji geldi.
Baiji, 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 Baiji.
Peki 50-50'yi kazanacak mı gelirse?
これはこれはご ひいき様。
Aalto'yu
今 日 は何がご入り用で？
Öyle bir şey de var.
He?
O adamı öldür bence.
Seviyorum.
<laughs> Ama oyun içinde değil mi?
Aalto'yu seviyorum. Ben sevmediğim karakter yok.
Yani oyun içinde yani.
Jajin piç dışında. Sevmediğim karakter yok.
Ne?
<laughs>
Ne? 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 Ne?
Şimdi bir tane daha.
Ne? Ne?
Sakin değilim aslında. Hiç sakin değilim ama
<laughs> Ölecek çocuk biraz sonra.
şu anda böyle bilgisayar masasından yumruk atmak için şey falan çok duruyor.
<chuckles> Şef şef şef. Bir saat. 20. Abi.
20 20 <laughs>
<chuckles> <laughs>
Bomba klat.
Mi bomba. <chuckles>
Bomba.
Ne?
トレーニングでも健 康管理で も大歓迎さ。
Aa, Alperen abi hoş geldin.
Oğlum ben ilk kez çıktım lan bu arada.
俺が手伝う。
<chuckles>
Aa, fullmüşsün sen.
Vay
Lan sen full müsün abi?
ben var mıymışım bilmiyorum ha. Ben ilk kez çıktım da o yüzden.
Evet. Şimdi bak bir tane çaktırmadan böyle şey yapıyoruz. Böyle fake atıyoruz. Tamam mı? İzle bak.
Hı. Tamam.
İzle. Fake'i gör. Fake'i gör. Cartier şu anda oyuncu birisi olduğu için bak şu anda şey
し泥棒ごときに捕まるとでも思った？
A, bu karakteri fulledi bu arada. İyi oldu aslında biraz.
Şu an fullledi evet.
Hı.
şimdi senden iki tane istiyorum. İki tane şöyle bu değil de şundan sonrasında 5 yıldız gelecek.
Hadi. Hadi.
Bunu standart banner tüm kötü şanssızlığımı alacak.
Evet.
5 yıldız vererek alacak. Böyle. Sistem
Mantıklı.
Bir yanda karakter banner'ını atman yok mu?
Hayır. <laughs> Öyle.
<laughs> Jianshin geliyor değil mi bir anda?
Tamam. Şimdi. Cartethyia hoş geldin. Evindesin. Senden 3 tane istiyorum.
No. Oh no.
Oh my god.
Aa, das ist so
流れ息を頼りにここまで来ました。
Evet,
Neyse.
これか らの旅は。
Parayla alacak galiba. Evet.
Cartethyia lütfen. Bir tane daha gelirsen benim için tamamıyla mükemmel olacak. Daha fazlasını istemiyorum senden. Bir tane daha.
Hadi. Hadi. Geldi geldi. Hadi.
Senden sadece bir tane.
Ha,
Gelmez.
Fleur Delis. İkinizi de çok seviyorum. Cartethyia, Fleur Delis.
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用 で？
Beynini kaybettik ama.
Sırtımda sizin gücünüzü hissetmem lazım.
Evet.
Bir dakika.
Sana gücümü veriyorum.
Wuthering Waves Discord'una yazacağım. Bir dakika.
What the fuck? Sırtımızda gücümü hissetmek istiyorum yazacak.
Guys, I need your luck beside me. This is my last temple.
Your
Send me your energy.
Send me your energy. Selim gücünü veriyor musun ona karşı?
I need to get
Selim vermiyormuş. Selim vermiyormuş.
the third Cartethyia.
Şu an 60 mı olacak? Last 60 mi abi şu an?
Evet.
Şu anda 60 olacak.
Hadi.
Evet, son 60.
Aldın.
Son 60.
Aldın. Aldın. Çok rahat aldın.
Oo.
Yani harcama zaten iki tane alabiliyorsun.
Radiant Tide'ı bir bak kaç tane?
Kaç?
Bir tane mi eksik oluyor?
60, 62 değil mi?
Diyor, Radiant Tide'dan şey yap. Bak.
Yok yok, hayır. 38 galiba. Aynen 38.
Okey.
Tam 1600 dümdüz. Cartethyia Fleur Delis. Hadi. Yapmam lazım. Yapabilmem lazım. Hadi.
Sen bu işi yaptın oğlum. Sen bu işi yaptın.
Kapattım Kulaklarını kapat. Görmüyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam.
Söylemeyin. Ne geldiğini belli etmeyin.
Tamam.
Ne olduğunu söylemeyin.
Tamam.
Kötü ya da iyi, kötü tepki vermeyin, iyi tepki vermeyin.
Tamam. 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 Ama ben 2 saniye
Size güveniyorum.
Okey.
2 saniye mikrofonu kapatıyorum.
Kulaklığımı şimdi açıyorum.
Tamam. Ben şimdi 2 saniye mikrofonu kapatıyorum.
Heh.
Bir dakika.
Mikrofonu kapatıyorsun?
Evet, şey arkada küfür ediyorlar da o yüzden.
Hadi. Hadi. Sizce iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum.
Fikrimizi belli etmeyeceğiz şu an. Her şey sende.
Evet, bilmiyorum.
Evet doğru.
Bilmiyorum.
Yo, hoş geldin.
Bilmiyorum.
Hoş geldin.
泥棒ごときに捕まると で も
İşişi.
Fullledik mi şu an bakalım.
思った？
Şimdi fullledik büyük ihtimalle bak.
Is Bomberclat.
Shit!
Bomba kolay.
Fuck!
<laughs> Bomba.
Bomber
Bir onun daha yok mu abi?
Bomberclat.
<laughs>
Ah.
2 tane aldık. Kaç? 4 tane mi oldu? 4 tane oldu galiba. 400 tane wish alıyor şu an galiba. Alıyor. 400 para aldım. 2 tane daha almış.
70, yo 62.
Aa, yok.
62. Hadi.
Hadi. Hadi.
Fuck! Yeter!
Bomber.
Afterglow'a bence Afterglow'a git.
Bekle. Bir bütün dinleri bir gez gel.
Afterglow.
<laughs> Aha. Aha. Yoksa tüm varlığını koydu.
64.
Tüm varlığını koydu.
63'ü verdi.
Hadi. 64'e gelir, 64'e gelir.
64.
Son şansım.
64'e gelir. Gelir.
Hadi oğlum.
Ah.
Bak.
Yemedi.
Şimdi şöyle bir şey var. Daha map'i gezmedin daha hiçbir şekilde. Daha gezeceğin çok fazla yer var.
Biliyorum.
みんなと一緒にい
Çok
Bak
たい。
yakınsın hani 5
Ben harbiden bayılmak
これからも。
yıldız.
üzereyim. Oha, bayılıyorum.
Oğlum ölme lan dur. Maya gir. Lan. Sakin.
Şu anda tüm vücudum uyuştu.
Çocuk Steam kaybetti. Git bir su iç. <laughs>
Su iç o. Dikkat et manyak.
分断と融合 から生まれた力。
Kaç karakter fulledin lan? Kaç tane fulledin? Bakalım. 3 tane. Ah be. Ah be. Bir daha çıksaymış keşke.
Dördüncü rezonansı güzeldi bu arada, hatırla. Ona göre haritayı fullleyip bunu alman gerekiyor.
Ah be.
Diyorum, yüzümü yıkamam lazım.
Ah be. Ah.
Kapattın mı kaydı?
Hayır. <laughs> Şimdi kapatıyorum. Sokayım böyle işe.
Okay.
<laughs>